Hocam ders çalışmaya başlıyorum ancak bir süre sonra sıkılıyorum. Moralim bozuluyor, motivasyonum düşüyor ve ders çalışmaktan kopuyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Öncelikle bunun bir sürü sebebi olabilir ama ben sana bugün öğrencilerin en fazla düştüğü hatayı bir grafik üzerinde anlatmak istiyorum. Şimdi y eksenimize zaman diyelim, x eksenimizde net sayısı olsun. Öğrencilerin genel kanısı ders çalışmaya başladıktan sonra bu grafiğin sürekli yükselen bir çizgi olduğunu sanması. Yani sürekli netler artacak ve hiç düşüş yaşanmayacak. <laughs> Evet, belki istenen ideali bu olarak düşünebilirsin. Ancak bu yanlış. İnsan faktörünün işin içinde olduğu hiçbir grafik inan bana bu kadar kusursuz ilerleyemez. Gerçekte olan grafik ise şu şekilde. Yani ben biraz yamuk çizdim ama anlaşılıyor sanırım. Netlerin yükselecek, sonra düşüşe geçtiği zamanlar olacak. Bazen yerinde sayacaksın, sonra tekrar yükselecek ve bu şekilde devam edecek. Y K S hazırlık bir gün ya da bir hafta değil, bir süreç işi ve bu süreçte yükselişlerin olduğu gibi düşüşlerin olması gayet doğal ve bu sürecin bir parçası. Önemli olan düştüğün zaman tekrar ayağa kalkabilmek. Netlerin düşüyor ya da bir türlü artmıyor diye gereğinden fazla moralini bozar. Buna takılırsan süreçten koparsın. Tek yapman gereken sakin kal ve bu grafiği gözlerinin önüne getir. Düşüşlerinde, yerinde saymalarında, yükselişler gibi bu sürecin doğal bir parçası olduğunu hatırla ve ders çalışmaya devam et. Çünkü bu sınavı kazanmanın aslına bakarsan tek bir taktiği var. O da düzenli ders çalışmak. Sen ders çalışmaya devam ettikçe inan bana o netlerin artacak. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.